Монгол бөө мөргөл.
Tengrizm bir inanç sistemidir. Puta tapma ve putlardan yardım dileme gibi ilkel ritüellerle karıştırılmamalıdır. Tengrizm bir din olarak onu dinler kategorisine sokmamak en büyük yanlıştır. Aslında bu dini şamanizm olarak adlandıranlar bu yanlışlığı en baştan yapanlar. Şaman ya da Türkçe sözlüğüyle en doğrusu olan kam kimdir ve onun görevi nedir, bunu derinden benimsememişler demek ki. Kam dini törenlerini yöneten, topluluk adına yardım dileyen, taleplerde bulunan, Tanrı katından haberler veren bir din adamıdır. Hristiyanlığa nasılsa papayız, Müslümanlığa ise imamiz deniyorsa bu dine de şamanizm denemez. Tek tanrı dini ya da Türklerdeki deyişiyle gök tanrı inancı yani Tengrizm, gök tanrı dinidir. Tengrizm'de de bir tek tanrı vardır. Bu dinin mensupları tek tanrıya taparlar. Oysa genel görüşe göre kamlar onlarca tanrıya ve bu tanrıların putlarına tapan ilkel bir inancın mensuplarıdır. Yanlış söylemiyle şamanizm, doğrusuyla Tengrizm inancı Kuzey ve Orta Asya Türk topluluklarında halen yaşamaktadır. Tengrizm'de bir tek yaratıcı tanrı vardır ve ölümden sonra insanların yeniden dirileceği ve başka kalıpta yaşama devam edeceğini, dünya üzerindeyken Tanrı'nın hoşuna gidecek davranışlarda bulunanların mükafatı ve buyurduklarına karşı gelenleri ise ceza göreceklerine inanılır. Tengrizm'de cennet uçak, cehennem ise kızıl tamo inancı halen yaşamakta. Öyleyse şamanizm yani gök tanrı inancı sistemli ve kurallı olan gerçek bir dindir. Söylediğimiz gibi şaman öz Türkçe bir sözcük değildir. Şaman kelimesi Hindistan'da yaşayan yerel bir grup olan Palilerin dilindeki şamana'dan gelmektedir. Kam hastaları tedavi eder. Fakat kamın tedavi ettikleri psikolojik rahatsızlığı olan kişilerdir. Kam Türklerde doktor görevi yapan otacı ile karıştırılmamalı. Çünkü şamanizm tıp değildir, din otoritesidir. Kam transa geçerek yer altına inebilir. İsterse kam göklere dolaşabilir. Ve yine kam çok uzaklardaki yerlere bir anda Ve bir an içinde gidip gelebilir. Örneğin şamanın düşmanların savaş için yola çıktığını görüp toplumun e, uyardığı çokça duyulmuş bir olaydır. Yine şamanın şaşırtıcı bir yeteneğiyle cinlerden çivi adlı bir bölük toplayarak düşman ordusu ve bu ordunun cinleriyle kendi çivilerini savaştırmaktır. Ya da taşıyla yağmur, kar, dolu, fırtına meydana getirmekte şamanların inanılması güç bir yeteneğidir. Şamanların baktığı şaman falına ayrı bir bölümde e, değinmek gerekir. Çünkü şaman falı şamanlıkta çok esrarengiz ve şaşırtıcı özel bir konum oluşturur. Kan, kan falı özetlenecek olursa onun çeşitli yöntemleri mevcuttur. Duruma, soruna ya da sorulacak olan soruya göre kan falı çeşitlerinden biri kam tarafından seçilir. Kam, falına başlamadan önce transa geçer ve belirlediği kan falı yöntemini seçer. Kam ruhlara ve cinlere danışarak kan falını yorumlar. Geçmiş ve gelecekle ilgili kan fallarında verilen bilgiler tam anlamıyla isabetlidir. Kam asla yalan söylemeyen bir kişiliğe sahip olduğundan kan falında hile, yalan ve aldatmaca yoktur. Böylece fal türleri arasında kan falı en gerçekçi ve tutarlılığı en yüksek olarak birincisi, birinci sıradaki mevcudiyetini korur. Kamlık kam olan bir babadan veya anneden çocuğa geçer. Kam çocuğa şamanlıkla ilgili bilgiler verir. Nelerle karşılaşacağını, sorunları çözmek için ne gibi yollara başvuracağını anlatır. Gerisi çocuğun yeteneğine kalmıştır. Tabii ki her isteyen kam olamaz. Kam olmak için mutlaka geçmiş ataları içinde şamanlık yapmış olanlar bulunmalıdır. Kamın ruhlar dünyası ve yeraltı dünyasına yapacağı gezilerde bu atalar ona yardım edecektir. Belki de bir topluluk içinde hiç şaman soyundan gelen kalmamışsa geçmişte yaşamış bir kamın ruhu bu topluluk üyelerinden bir çocuğu seçer ve ruh bu çocuğu kam olmaya zorlar. Kamlık sadece erkeklere has değildir ve kadın erkek ayrımcılığı olamaz. Özellikle Kuzey Asya'da kadın şamanlar daha çok görülmekte. Şimdi kamın tören giysi nasıl olmalıdır?
Kam törene başlamadan önce giysisini giyer. Başlığını takar, eline def ya da davulunu ve sopasını alır. Kamın giysi ruhların tarifi üzerine dikilir. Kamın tören elbisesi genellikle geyik derisinden veya beyaz koyun derisinden yapılır. Kamın elbisesinin ana kısmı ceketten oluşur. Buna diğer parçalar da eklenerek giysi tamamlanır. Kamın tören giysisinin üzeri boncuklarla ve bez ya da deri çeşitli renklerde olan e, püsküllerle, e, çıngıraklarla ve e, resimlerle süslenir. Şaman tören giysisinin tamamlayıcısı şamanın başına giydiği börktür. Börksüz kamlık yapılamaz. Kamın başlığının ana gövdesinin üzeri kırmızı bezdendir. Şamanlıktan kalma kızılbaş deyimi de buradan gelmekte. Ayrıca kamın börküne vaşak derisinden üç parça eklenir ve üzeri boncuklarla süslenir. Kamın giysisini kamdan başkası giyemez. Kam öldüğünde onun giysi de kamla beraber kendisi seçen ağacın altına gömülür ve davulu da o ağacın en uç noktasına asılır.
Монгол хүн бол аугаа их түүхийн үндэс. Монгол хүн дээд тэнгэрийн заяатай төрсөн. Монгол хүн хөх тэнгэрийн тамгатай билээ. Монгол бөө, Монгол мөргөл, Монгол ёсолгоо. Хурай, хурай, хурайлан дуудах Монгол түмэн. Бөө мөргөлийн сэргэн мандалд Монголын тэнгэр, Монгол түмнээ ивээг. Монгол түмнээ, Монгол түмнээ ивээг.